İnsanlar nasıl yaş alıyor? Yaş aldıkça neler oluyor? Vücudunda nasıl değişiklikler oluyor? Özellikle yüz bölgesindeki değişiklikler kadınlarda perimenopozal dönemle beraber o yüzümüzdeki yassı kafatası kemikleri üzerindeki yağ yastıkçıkları eriyor. En temel sıkıntı bu. Yağ yastıkçıkları eridikçe sarkmalar oluşuyor. İki, cildin altındaki kolajen yapımız azaldığı için de cilt çok gevşekleşiyor. Biz bu alttaki eksik kalan kısımları doldurarak o liftingi sağlamamız gerekiyor. Ya derin bölgeye yapılan işlemlerle, o yağ yastıkçıklarının olduğu yeri destekleyerek, ya biraz orta tabakaya yapılan mezoterapilerle ya da en üst tabakaya yapılan diğer uygulamalarla olabildiğince gençleştirmeye çalışıyoruz. Aslında en etkilisi bunlardan kök hücre. Kök hücre ile bizim o bölgedeki kolajen, fibroblast, o cildin daha sağlıklı gözükmesi. Yani biz kök hücre azaldığı için zaten yaş alıyoruz, yaşlanıyoruz. O yüzden en en etkilisi kök hücre Feyza'cığım. Bakar mısın? Bembeyaz çıkan. Yaşlanmaz mı kız? Denizlili kızlar yaşlanmıyor. Denizli'nin Çavdar'ından değil mi?
Hayır.
Neresi?
Merkez.
Hani domatesler gelmedi.
Aa evet ya.
Ya unuttum zannediyorsun ama.
Yok hayır. <laughs>